Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, can kardeşlerim, bugün de yine sizlere güzel bir kumaş kenarı oyası veya danteli ne derseniz. Bugün de bu paylaşımı yapmak istiyorum. Havlu kenarlarına olur, masa örtülerine, fiskos etraflarına, çocuk battaniyelerine çok şahane duruyor. Herhangi bir kumaş kenarında değerlendirebilirsiniz. İki sırada giden hoş zarif bir model. Bunu şöyle bir ince kumaşım vardı. Delikli ince etamin gibi bir şey. Çok ince ama. Bunun üzerine yapıyorum. İpliklerim e, öncelerden böyle bu ipliklerden ören bayanın etamin işlerlerdi. Etamin iplikleri yazıyor zaten üzerlerinde. Kaybetmişim. Bunlar bayağı bir çoktanın duruyordu. Bunlardan yapıyorum. Siz istediğiniz iplikleri kullanabilirsiniz. Şimdi canlarım, şu alt çimeninden birkaç parça yapıp ondan sonra üzerine çiçeklerini koyuyoruz. Başlangıcı da mesela bura olmasa şuradan olsun, herhangi bir yerden zincirinizi normal çekip başlayabilirsiniz. Yeniden başlamış gibi. Şöyle ikiye katlıyorum kumaşımı. Üçe katladım, biraz kaba durdu. Şöyle herhangi bir yerinden yeni başlıyormuş gibi kapatıyoruz. Bir defa üzerine iplik dolayıp aynı battığım bu yerden bir iplik alıyorum, çıkarıyorum. Üzerine iplik almadan bir daha biraz mesafe koyup şöyle karşıdan bir santime yakın boşluk bırakıp bunların hepsini bir çekiyorum, ikisini de bir çekiyorum. Bu şekil başlıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekil tığıma doladım. Bu dipten batıyorum. Bir daha üzerine iplik almadan biraz mesafe koyup ilerisinden ipliklerimi çıkarıyorum. Üçünü bir çekiyorum, ikisini de bir çekiyorum. Alt çimeni bu şekil. Yeni başlangıcı yani değişen bir şey yok.
Şimdi buradan birkaç tane yapalım. Bir defa tığıma doluyorum. Bu en sonki bacağın tam dip kısmından girip bir ilmek çıkardım. Biraz mesafe koyuyorum araya. Karşıdan batıp üçünü bir çektim, ikisini bir çektim. üç zincir çektim. Yine burayı sürekli bu elimle katlıyorum bu seviyede. Bir defa dolayıp aynı bacak arası üstünden alıyorum. Pardon, dolamıyoruz boynuna. Biraz mesafe koyup ipliklerimi çıkardım. Üçünü bir çektim, ikisini bir çektim. Alt çimenimiz bu şekil canlarım. Şimdi çiçeğimizi devam edelim. Çiçeğimiz de aynen herhangi bir yerinden batmış gibi zincirimizi çekiyoruz. Herhangi bir boşluktan giriyorum. Pardon. Şöyle üstün e, tığıma bir defa doladım. Bir yuvadan giriyorum şuradan. iki bir iki bir kapatıyorum. Doladım. iki bir iki bir. Bu şekil trabzanlarımızı yapıyoruz. Başlangıcı da bu şekil canlar. Çiçeğimizin. Şimdi buna devam edelim yine. Burada üç tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bu boşluk değil, bir diğer boşluğa atlıyorum. İkişer ikişer kapatıyorum. Doladım. iki iki kapattım. Doladım. Kapattım. Doladım. İkişer ikişer çıktım. Dört tane trabzan yapmış oldum. bir iki üç dört beş altı. altı zincirimi çektim, döndüm. Bu ilk trabzanın başından giriyorum. Kapatıyorum. Dönüyorum. iki üç dört zincirimi çektim. Bu altı zincirli halkanın arasından girip kapatıyorum. dört zincir çekiyorum. Aynı halkadan girip kapatıyorum. iki tane pırpırım oluştu. Tam tepedekini şunu iki bir tarafta, iki bir tarafta canlar beş tane pırpır yapıyorum. Şu ortadakini biraz uzun koyuyorum. dört değil de altı zincir çekiyorum.
Aynı halkadan girdim, kapattım. Şimdi burada yine dörder zincir çekiyorum. Kapatıyorum. dört zincir, aynı halkadan girip kapatıyorum. beş tane pırpırımız oldu. Ortadaki altı zincirli, iki tarafındaki dörder zincirli. Sepet çiçeğimiz oluştu. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. Bir boşluğun, şu boşlukların ortadaki şu çektiğim sık iğnenin başından giriyorum. Direğin, orta direğin tepesinden batıp bir sık iğne yapıp kapattım. üç zincir de buraya çektim. Bir defa doladım. Bu boşluk değil, bir diğer boşluğa atlıyorum. Bura değil, buradakine. iki, iki kapattım. iki, iki. dört tane trabzanım oluştu sepetimin altı. altı zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. İlk trabzanın başından girip sık iğne ile kapatıyorum. Dönüyorum. dört zincirimi çekip yine aynı işlem. Çektiğim bu oluşturduğum halkanın içerisinden dörder zincirli iki tane pırpır yaptım. Tepedekini altı zincirli kapattım. Tekrar buraya iki, iki tane daha pırpır, dörder zincirli kapattım. dört zincir daha çekiyorum. Kapattım. üç zincir de buraya çekiyorum yine. Bu tam dipteki, sepetin dibindeki değil, bir diğer şu orta direğin tepesinden girip kapattım ve sepetimi oluşturdum. Kıymetli arkadaşlarım, fazla zamanınızı almayayım. Umarım anlatabildim. Modelim bu şekil. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de yaparsanız çok kolay, güzel, rahatlıkla yapabilirsiniz. İstediğiniz iplikle, istediğiniz kumaşa.